Merhaba hanımlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için günlük kolay bir makyaj hazırladım. Bu makyajı nasıl yaptığımı merak ediyorsanız izlemeye devam edin.
Annem geldi.
Makyajımıza fondöten uygulamamızla başlıyoruz. Rimmel London'ın Macth Perfection adlı fondötenini Real Technique Buffing Brush yardımıyla tüm yüzümüze dağıtıyoruz. L'oreal True Match kapatıcıyı göz altlarımıza uyguluyoruz ve yüzük parmaklarımız yardımıyla dağıtıyoruz. Essence'ın transparan pudrasını Real Technique Setting Brush yardımıyla concealer'ımızı sabitliyoruz. The Balm'ın Sexy Mama adlı pudrasını Sigma Powder Brush yardımıyla tüm yüzümüze uyguluyoruz ve fondötenimizi yüzümüze sabitliyoruz. Sleek Contour Kit'te bulunan bronzer'ı elmacık kemiklerimizin altına, alnımıza ve çene bölgemize uyguluyoruz. Down Boy adlı The Balm'ın allığını yanaklarımıza uyguluyoruz. Daha sonra Contour Kit'te bulunan aydınlatıcıyı elmacık kemiklerimizin üzerine uyguluyoruz. Göz bazıyla makyajımıza devam ediyoruz. Essence'in göz bazını iki göz kapağımızın üzerine güzelce dağıtıyoruz. Avon Mocha Latte adlı göz farındaki en açık rengi göz kapaklarımıza uyguluyoruz. Aynı palette bulunan orta renkli kahverengiyi karıştırma fırçası yardımıyla crease bölgemize ve crease bölgemizin biraz dışına dağıtıyoruz. Daha sonra en açık renkli farı düz bir far fırçası yardımıyla göz pınarlarımıza, gözümüzün iç kısmına ve kaşlarımızın altına uygulayıp gözümüze daha aydınlık bir görüntü veriyoruz. Inglot'un 77 numaralı jel eyelinerını Sigma E05 eyeliner fırçası yardımıyla uyguluyorum ve küçük bir cat eye yaratıyorum.
Palette bulunan ışıltılı kahverengi rengi. Merhaba Pelin. Göz altlarımıza pencil brush yardımıyla uyguluyoruz. Fırçanız ıslak olursa daha yoğun bir renk elde edebilirsiniz. Avon Super Shock göz kalemlerinden Golden Fawn adlı göz kalemini alt kirpiklerime uyguluyorum ve daha aydınlık bir görüntü elde ediyorum. Avon Super Shock rimeli üst ve alt kirpiklerime uyguluyorum. Rimmel London'da Kate Moss 105 numaralı lipstick ve nude dudak kalemini dudaklarıma uyguluyorum. İlk önce dudak kalemiyle bir çerçeve çizip içlerini dolduruyorum. Daha sonra Kate Moss'un 105 numaralı kahve alt tonlu pembe rujunu dudaklarıma uyguluyorum. Ve makyajımızın son hali de bu şekilde. Makyajımızın sonuna geldik. Bugün sizlerle beraber bir günlük makyaj yarattık. Ben videomu çekerken çok eğlendim. Umarım siz de eğlenmişsinizdir. Bir dahaki videoda görüşünceye kadar güzel kalın ve içinizdeki tanrıçayı şımartmayı unutmayın. Hoşça kalın.